Selam arkadaşlar, bugün 11 Ekim Salı. Okul full doluydu bugün, o yüzden okulda pek fazla çalışamadım. Eve gelince o açığı kapatmaya çalıştım. Şöyle yaptıklarımdan falan bahsedeyim. Toplamda 6 saat 40 dakika çalıştık ama yani bu süreye bayağı bir şey sığdırdık. Şöyle göstereyim. Gün bu şekildeydi arkadaşlar. İlk başta biyolojiyle başlayayım. Şimdi buradan hücresel solunumu bitirdim Fen Bilimleri yayınlarından. Onu göstereyim sizlere. Şimdi şu 14. testten başlıyor arkadaşlar. Bir de size bir tane soru göstereceğim buradan. Aynen şu soru. Ben bunu hocama da sordum. Bence cevap anahtarı B diyor ama cevap E olması lazım. Yine siz de bir bakın arkadaşlar. Hücresel solunum bilen varsa. Toplam buradan 5 test çözmüş olduk ve hücresel solunumu bitirmiş olduk buradan. Bugün bu arada biyolojide fotosenteze geçtik. Ben hücresel solunumdan başladım. O biraz sıkıntı oldu. Yine yarın fotosenteze başlayacağım arkadaşlar konu olarak. Şimdi şu AYT kimyayı göstereyim. Buradan da elektrokimyayı bitirmiş oldum artık. Bu karma testler kalmıştı Aydın'dan. Onları bitirdim. Şuradan başlıyor. Bu kısımdan başlıyor arkadaşlar. Bu arada bugün bayağı yoruldum ya. Sayfayı da çeviremiyorum. Bu şekilde buradan da 5-6 test çözmüş olduk. Ondan sonra AYT fiziğe geçtim. Şu basit harmonik harekete başladım arkadaşlar. Toplamda 5 video vardı VIP fizikten, onları bitirdim. 2 videoda ulan konuşamadım bir türlü artık, ne kadar yorulduysam. Basit harmonik hareketin efsane tekrar videoları var 2 tane de. Onu da yarın bitireceğim. Ondan sonra şunu göstereyim. Bu yeni bir kitap arkadaşlar. Bu Tammat'ın AYT Fizik Soru Bankası. Yani bunu bana amcam verdi. Amcam öğretmen olduğu için biraz kitap takviyesi yaptı bize. Şimdi buradan soru çözdüm. 3 test çözdüm toplamda ama gerçekten bunun soruları bayağı kaliteli. Bayağı zor geldi bana. O yüzden 3. testin sonunda bırakmak zorunda kaldım. Şimdi şöyle göstereyim. İlk iki testte çok bir şey yoktu. Yine yanlışımız çıkmış ama 3. test beni gerçekten çok zorladı. Şöyle göstereyim. Bayağı bir zordu yani. Hatta 3. test beni iki boş bir yanlışla uğurladı diyebilirim. Şöyle göstereyim yine yanlışlarımı, işte boşlarımı falan burada. Bu da bu şekildeydi. Bayağı zorladı dediğim gibi. Ondan sonra Aydın'a geleyim. Aydın'da da bir test trigo çözdüm. Yani aslında o bir test yarım saatimi aldı arkadaşlar. Çünkü bayağı zordu yani. Size de soruları göstereceğim. Aynen şu test. Özellikle şu iki soru. Yani bayağı bir karaladım üstüne ama yine siz de bir bakın arkadaşlar. Şu iki soru gayet güzel sorulardı. Bayağı zorladı. Buradan da bir test çözmüş olduk ve günü bu şekilde kapatmış olduk arkadaşlar. Sizler neler yaptınız arkadaşlar, yorumlara yazın. Benden yani bugünlük bu kadardı. O zaman sonraki yıllarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.